Bas git lan evine. Seninle mi uğraşacağız?
Sevdiğin kız ölünce nasıl yaşanır abi? Ha? Yani ölmek istiyorsun ama ölemiyor musun? Ya anlat, anlatsanıza bana, gözünüzü seveyim ya.
Sübhanallah.
Yani insan kendinden nefret edince nasıl yaşar? Anlat.
Laftan anlamaz mısın sen? Bas git. Bir daha da görmeyeceğim seni bu mekanda.
Çüş!
Ne diyorsun lan sen?
Boş ver abi ya. El kadar çocuk ya.
El kadar çocuk. Ne oldu, nereye gidiyorsunuz? Kaçıyorsunuz mu?
Yürü git lan. Hem suçlusun hem güçlüsün.
Suçluyum. Dibine kadar suçluyum. Bütün suç bende. Kessenize cezamı.
Belanı mı arıyorsun lan sen?
Belamı arıyorum. Aradığım şey sende mi?
Abi gözünü seveyim bırak ya. Sarhoş görmüyor musun ya? Yürü gidelim.
Yürü git, adamın asabını bozma. Yoksa gebertirim.
Gebertir misin? Ha? Harbiden mi? Yapsana lan. Ha? Hadi ya. Beni yorma.
Gel abicim gel. Gel ya gel.
Yok. Şş. Ne öyle kol kola girmeler falan? Ha? Ha yoksa siz o biçim misiniz lan?
Eee senden çok oldun be.
Ha şöyle ya. Baştan beri bunu yapacaksın. Naza bindiriyorsun. Ama bir şey diyeyim mi? Ellerin de böyle yumuşacık. Şey, kadın eli gibi hissetmedim bile.
Bunu hissettin mi peki?
Acık. Ama erkek gibi vurmayı öğrenebilirsin ya. Ah! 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 Vur lan vur. Canımı almazsa adam değilsin lan.
Dağılın lan. Dokunmayın çocuğa.
Sen de kimsin be?
Ah, güzel soru. Sen kimsin ya?
Kimsem kimim?
Allah Allah, kız başına kafa mı tutuyorsun bize?
Kafa tutuyorum, ne olacak?
Defolun gidin lan. Yoksa alayınızı indiririm şimdi burada ha.
Allah Allah. İndir de görelim bakalım nasıl oluyormuş o iş.
Çok kolay oluyor o iş.
Tamam, tamam, sakin ol. Tamam.
Tamam ablacığım, tamam
Geç.
Tamam, sakin ol.
tamam. Bir sakin ol.
Tamam.
Sakin.
Uzayın lan buradan.
Tamam.
Bak hala bakıyor, uza.
Tamam.
Lan kızdan da mı kaçıyoruz korku?
İyi misin?
Sana ne ya? Sen ne karışıyorsun ki?
Ben karışmasam öldüreceklerdi seni.
Ee, arkamdan mı ağlayacaksın? Sana ne ya? Şansıma tüküreyim ya. Ya sen beni niye takip ediyorsun?
Kendini köpeklere paralatma diye.
Kızım sen bela mısın?
Sen bana tek parça lazımsın.
O nedenmiş?
Çünkü Tilki bana yardım edeceksin.
Adımı nereden biliyorsun sen benim?
Hakkında her şeyi biliyorum. Özel güçleri olan diğerlerini de. Aylin de.
Madem bana yardım etmek istiyorsun, tamam mı? Madem aileni biliyorsun. Bunu al benim. Bunu bak buraya sık, tamam.
İyi sen bilirsin.
Çek. Bir an önce aileme kavuşmak istiyorum. Çok komik.
Aylin'le kavuşmak istiyorsan biraz daha bekleyeceksin. O zamana kadar da senin şu görünmezlik gücüne ihtiyacın var.
Öyle mi? Al sana görünmezlik.
Çok komik. Ya Tilki neredesin ya? Ya Tilki seninle konuşacaklarım var. Tilki. Of Tilki ya. Bırak ya. Tilki!
Bırakın lan kızı.
Gel lan, yarası. Biz de seni arıyorduk.
Belanı mı arıyorsun lan? Ha?
Dayak istiyorsun ha? Al sana dayak.
Ah!
Ya atlasana.
Kızım manyak mısın? Gitsene.
Ya birlikte gideriz ya da seninle burada birlikte ölürüm.
Koş koş. Sakız gibi yapıştın değil mi? Göstereceğim ben sana ama.
Kaçma lan!
Koşma lan! Gel lan buraya!
Kaçmayın lan!
Gel lan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.